Oh my. Blok oynuyoruz. Hide and seek yani ya da hay, diğer adıyla hide and seek. Evet. Anlatıyorum nasıl olduğunu. Ee, anlatayım mı Zero? Nasıl olduğunu. Hayır sana değil, izleyicilere anlatayım mı? Şimdi e, dört tane avcı başlıyoruz en başta. beş dakikamız var. E, otuz saniye bizim e, saklanma süremiz var. Şimdi biz bir blok veriyor bize en başta. Tamam. Karpuz olduk. Karpuzun yanına girip beş saniye bekleyince o yanına bir tane daha karpuz oluşuyor. O da biz oluyoruz. Biz avcıları vurabiliyoruz. E, kılıcımızla. Snow, e, Snowball'la da yerimizi belli edebiliyoruz. E, oyunun sonunda e, kim blo e, kimler e, diyelim bloklar e, sıfır blok kaldı. Avcılar kazanıyor. Eğer e, e, şey hmm, bloklarda yine bir kişi var. E, bloklar kazanıyor. İşte böyle. Alo. Tamam tamam. Ben şu anda çok garip bir yere saklandım. Karpuzum. Karpuzum. I am a karpuz. Beni görüyor. Hayır beni görecek, beni görecek, görmüyor. I am a puvo. Çok stres. Yanımda bir tane adam var. Her bloğa vuruyor adam. Her bloğa ama. Tek bir bloğa değil. Her bloğa vuruyor. Aynen ben de vurabiliyorum kendimi. Yeni fark ettim. Var ya dokuz. Şu anda tam iki tane avcı beni bulmaya çalışıyor ve her bloğa dokunuyorlar yani. Olunabilecek her bloğa dokunuyor. Akşam bu arada şey bir şey daha demek istiyorum. Ee, söylediğimiz gibi e, avcılar hangi bloğun ne olacağını biliyor. Ne bileyim. E, diyelim şey hmm, diyelim e, onlar en başta veriliyor hangi blok. Hangisi oluyor? Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ben kaçıyorum. Üç kalbim kaldı. Ben kaçıyorum. Kaçayım. Ha? Evet. Gördüm ya seni lobide. Aa öldüm. Yerini söylesene koruyayım seni.
Alt katta mısın üst katta mı? Bakıyorum ben. Kafede misin bir tane? Tam gördüm. Şurada mısın? Gidiyorum. Gidiyorum. Burada mıyım? Gittim. Dışarıdayım. Şimdi ne yapayım? Ben çıkıyorum. Çıktım. Sağıma döndüm. Döndüm. Bir daha döndüm. Bana vuruyor la adam. Ha gördüm, gördüm seni. Burada mısın? Dur, vuruyormuş gibi yapacağım buraları. Hangi sensin? Hareket et, hareket et. Etme etme, yanımızda biri var. Temiz, temiz, bırakayım sökümü gelme. İkinciyim. İkinci. Kaçıncısın? Ben ikinciyim. Bir daha. Bir el daha atak. Bir el daha atak. Gel bir el daha atak. Kısa ol.